Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu sadece su ile yoğurduğum pamuk gibi yumuşacık nefis bir Ramazan pidesi tarifi hazırladım. Pidenin birisini şifalı, birisini de yumurta ile hazırladım. Siz hangisini tercih ederseniz onu yapabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak 2 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım paket yaş maya ekledim. Dilerseniz bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı şekerimi de ekledikten sonra çırpıcımla güzelce karıştırıyorum. Maya eriyinceye kadar iyice karıştırdıktan sonra içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağını hamurun elimize çok fazla yapışmaması için ekliyoruz. Biliyorsunuz pide hamurunun oldukça yumuşacık kıvamda olması gerekiyor. Hamur yumuşacık olduğu için de elimize çok fazla yapışabiliyor. Yağı da ekledikten sonra şimdi içerisine önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekleyerek hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Hafiften ele yapışan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Klasik 200 mililitrelik su bardakları ile sizlerin de aynı sonucu alabilmeniz için tarifimi denerken verdiğim ölçülere birebir uymanızı tavsiye ediyorum. Tarifimde kullandığım bütün malzemeleri her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Kısa süre önce bir tane Ramazan pidesi tarifi daha yayınlamıştım. O pidenin hamurunu elimizle yoğurmuyorduk. Sadece kaşıkla karıştırarak hazırlıyorduk. Binlerce kişi tarifimi izledi ve denedi. Deneyen herkes de çok memnun kaldı. Dilerseniz o tarifime de göz atabilirsiniz. O tarifin linkini de videonun sonunda bitişine ekleyeceğim. Hamurumu şöyle kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve yumruklaya yumruklaya tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu güzelce yoğurup hazırladım. Oldukça yumuşacık bir kıvamda oldu. Hamurumuz mayalandıktan sonra kendini salacak ve biraz daha yumuşayacaktır. Şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Sizler de ekranda gördüğünüz dokuyu yakalamaya çalışın. Hamurumu yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerini bir streç filmle örterek oda sıcaklığında 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. Bu aşamada hamurun üzerini kalın bir bezle örterseniz daha güzel mayalanacaktır.
Benim hamurum oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için elimle bu şekilde toparlıyorum. Daha sonra da tezgahımın üzerine alıyorum. Hazırlamış olduğum hamuru ortadan ikiye bölerek 2 tane Ramazan pidesi hazırlayacağım. Bir tanesinin üzerine şifalı sos yapacağım. Diğerini de yumurtalı olarak pişireceğim. Başta da söylemiş olduğum gibi sizler hangisini tercih ederseniz onu hazırlayabilirsiniz. Şöyle hamuru ortadan ikiye böldükten sonra yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Burada sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çok fazla soru geldiği için. Eğer sadece bir tane Ramazan pidesi hazırlamak istiyorsanız verdiğim ölçüleri yarıya indirerek bir tane Ramazan pidesi hazırlayabilirsiniz. Veya tam da bu aşamaya geldikten sonra hazırladığınız bezenin bir tanesini buzdolabına kaldırabilirsiniz. Birisini şimdi pişirirsiniz. Buzdolabına kaldırdığınız hamuru ise ertesi gün pişirebilirsiniz. Bezelerimi hazırladıktan sonra altına biraz mısır unu serpiştirmiş olduğum yağlı kağıdın üzerine aldım ve pidenin kalın olmaması için bu aşamada hamuru elimle biraz inceltiyorum. Daha sonra da fırın tepsisinin içerisine alarak üzerini ince bir bezle örttüm ve tepsi mayası için oda sıcaklığında yarım saat beklettim. Bekleyen hamur görmüş olduğunuz gibi kabardı. Şimdi pidenin üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısının üzerine yarım yemek kaşığı yoğurtu ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra pidenin her yerine gelecek şekilde kaşıkla güzelce sürüyorum. Bu sosu sadece bir tane pide için hazırladım. Diğer pidenin üzerine sürmek için de şifa denilen pide sosunu hazırlayacağım. Eğer sizler iki pideyi de yumurtalı yapmayı düşünüyorsanız üzerine hazırladığım sosu iki katına çıkartabilirsiniz. Pidenin sosunu da sürdükten sonra şimdi artık son aşamaya geldik. Pidemizin şeklini veriyoruz. Şöyle parmak uçlarımla pidemin şeklini verirken görmüş olduğunuz gibi hamuru biraz da genişletiyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için 200 dereceye ayarladım. Pideyi önceden ısıttığım alt üst ayardaki 200 derece fırında pişireceğim. Pişirmeye götürmeden önce şöyle üzerine biraz çörek otu ve susam serpiştiriyorum. Bu arada pidenin üzerinde yumurta sarısı olduğu için üzeri çok hızlı bir şekilde kızaracaktır. Altının da güzelce pişebilmesi için fırınımın en alt rafında pişireceğim.
İlk pide fırında pişerken ben de ikinci pidenin üzerine süreceğim şifayı hazırlıyorum. Pidenin şifası için bir yemek kaşığı unu kasemin içerisine aldım. Üzerine çeyrek çay bardağı soğuk suyu ekledikten sonra çırpıcımla iyice karıştırıyorum. Bu aşamada unda hiç topaklanma kalmayıncaya kadar iyice karıştırmamız gerekiyor. Homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra şimdi üzerine bir çay bardağından 2 parmak eksik kaynar suyu ekliyorum ve kaynar suyu ekledikten sonra hiç zaman kaybetmeden yine hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra şöyle kıvamını sizlere yakından göstermek istiyorum. Kıvamı bu şekilde. Soğuduktan sonra biraz daha kıvam alacaktır. Fırınlarda pidenin üzerine sürülen sos bu şekilde hazırlanır. Bu sosun adına da şifa deniyor. Sırf maliyet olmasın diye içerisine pekmez eklenmiyor. Ama ben pidenin daha güzel kızarması için şifanın içerisine bir tatlı kaşığı da üzüm pekmezini ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Eğer sizin evinizde varsa üzüm pekmezi veya dut pekmezi ekleyebilirsiniz. Ama evinizde yoksa hiç eklemeden de pidenin üzerine sürerek pişirebilirsiniz. İkinci bezeyi de şöyle açarak oda sıcaklığında tepsi mayası için yarım saat bekletmiştim. Şifamızı hazırladıktan sonra şöyle pidenin üzerine sürüyoruz ve şeklini verdikten sonra da pişmesi için fırınımıza götüreceğiz. Bu arada ben şifayı sadece bir pide için hazırlamıştım ama yine de çok hazırlamışım. Birazı arttı. Artan şifayı buzdolabına kaldıracağım. Birkaç gün buzdolabında bekleyebilir. Daha sonra pide hazırlarken üzerine sürerek pişireceğim. Pidenin şeklini verdikten sonra daha güzel kızarması için üzerine 1-2 kaşık daha şöyle şifadan serpiştiriyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Pidelerimin ikisi de pişti, fırından aldım. Şimdi dokusunu sizlere yakından gösteriyorum. Özellikle pidenin altının pişmediğini söyleyenler oluyor. Şöyle altını sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Ne kadar güzel piştiğini görüyorsunuz. Bu elimde tuttuğum üzerine şifa sürerek pişirmiş olduğum pide. Diğeri de yumurtalı pide.
İkisi de inanılmaz derecede yumuşacık ve güzel oldu. Üzerine şifa sürmüş olduğum pidenin üzeri çok az daha çıtır oldu. Çıtır pide sevenler şifalı olanı tercih edebilirler. Daha yumuşak pide sevenler ise yumurtalı olanı tercih edebilirler. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. İçi gözenekli bir şekilde pişti. Fırınlarda satılan pidelerden inanın hiçbir farkı yok. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Şimdi yumurtalı pideyi bölerek iç dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. İçini görüyorsunuz ne kadar gözenekli bir şekilde piştiğini. Kesinlikle içerisinde hamurlaşma yok. Sadece su ile çok pratik bir şekilde pamuk gibi yumuşacık iki tane Ramazan pidesi hazırladık. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.